Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator X'e dün akşam gelen güncellemeye bakacağız. Hadi bakalım, başlıyorum. İlk önce ben şimdi hardcore'dayım. Normal moda geçmemiz gerekiyor. Ben buraya getirecekler diye düşündüm ama hala uzun zamandır gelmiyor buraya. O yüzden şeyleri, petleri arkaya takalım. Mecbur normal moda geçeceğim. Hardcore modda galiba 7 tane pet takıyorum ya normalde. 14 tane takıyorum artık yani. Yani orada 2'ye katlanıyor. Tamam, geldim. Bakın burada 7 tane. Buradan şeye gitmemiz gerekiyor. Cat Paradise'ye. Arkadaşlar, bu yeni güncellemeye girmek için bakın ileri böyle gidiyorsunuz. Buradan şu üçüncüye Cat Taiga mıdır nedir oraya geliyorsunuz. Ve buradan içeri giriyorsunuz. Buradan sizden 7,5 trilyon para vermenizi istiyor. Benim vardı, ben verdim. Giriyorum ve buraya geliyoruz. Bu arada adamlar da sağlammış ha. Dur petleri hemen şey yapalım da atsın birazcık. İşte arkadaşlar burada yeni huge'ler gelmiş. Dur şöyle çık. Şu yeni huge'ler gelmiş. Şu galiba zaten mavi olan vardı. Ay pardon, kırmızı olan vardı. Buraya böyle bir şey gelmiş. Koltuk gelmiş. Bu arada parayı da bayağı iyi veriyor. Bakmayın. Bakayım. Yok, ben onları almıyorum. Arkadaşlar bu güncellemede böyle. İşte videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.